Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gündem değerlendirmesi ile alakalı video yapayım dedim. Uzun süredir böyle bir video da yapmıyorum ama böyle birkaç haber var. Bir de takip ettiğim birkaç cep telefonu var. Onlarla alakalı bilgiler geldiği için bir kısa video olarak değerlendirme yapayım dedim. Not olarak aldım buraya gündemle alakalı. Buradan haberlere bir göz atalım. Xiaomi Redmi K80 Ultra özellikleri ortaya çıkıyor diye bir haber var. Aslında Çin sitelerinde Yo2 gibi B ile başlayan bir Çin sitesi vesaire de vardı. Orada zaten Redmi K80 Ultra'nın birkaç özelliğini paylaşan, hatta video olarak böyle kutu açılışı falan yapıyorlar ama videoya bakarsanız net değil böyle 480 bit, 360 bit kalitede kısa kutu açılışları, sızıntılar oluyordu. Tabii ki bu sızıntıları zaten direkt firma yapıyor heyecan olsun diye. Aslında kimse firmadan özellikle sızıntı alıp da paylaşmıyor. Eskiden bir ihtimal belki vardı ama şu an tamamen tanıtımla alakalı bir durum. Yani heyecan yaratsın diye. Kamera tasarımı Xiaomi'nin çivi modelleri vardı. Çivi adında böyle yuvarlak ama çok büyük değil böyle. Sol tarafı sadece küçük bir alanı kaplayan kamera tasarımı vardı. Bence yani şöyle 15 Ultra gibi kocaman olması yerine şu kenarda küçük olması daha güzel gözüküyor açıkçası. Zaten sızıntılarda tasarım olarak çok güzel bir cep telefonu olduğunu söyleniyor. Telefonun en baba özelliği abi, batarya konusunda silikon karbon bataryalar gerçekten şu an piyasayı alt üst etmeye geliyor. Bir anda biz 5000'den 4900'den 6000'lere çıktık. Vivo 6000'e çıktı, Oppo 6000'e yaklaştı, Xiaomi Çin'de 6000'e çıktı. En üst seviye modellerinde bir Samsung orada geride kaldı. Bütün modelleri dair. Samsung'un hiçbir modeli 5000 üstünde değil neredeyse. Bu enteresan yani. M modelleri falan vardı işte. Onlar da globalde satışta yok genel olarak baktığımızda. Şimdi Redmi K80 Ultra 7400 mAh civarında bir batarya ile geliyor abi. 7410, 7400 civarında bir batarya. Bu da hem de kullanılan işlemci bu telefonda MediaTek'in Dimensity 9400 Plus. Yani Vivo X200 Pro'daki işlemcinin frekansını biraz da arttırılmış hali gibi düşünebilirsiniz. Vivo X200 Pro'da 6000 mAh bataryayla ben bir günü çok rahatlıkla çıkarırken 7400 mAh'lik bir bataryayla neredeyse aynı bir işlemci, ısınmıyor çok, batarya tüketimi fazla yok. 2 gün rahatlıkla çıkarabilecek bir batarya seviyesi artık. Onun dışında Redmi K80 Ultra'da 144 Hz'lik AMOLED bir ekran ile gelecek. Yine Dolby Vision destekli, HDR10 Plus desteği var. Yine 4000 nit civarında bir parlaklıkla geleceği söyleniyor. Tasarımı, ekran kasa oranı, işlemcisi 12 GB, 16 GB RAM seçenekleriyle yine gelecek cihaz. Redmi K80 Ultra gerçekten belli bir seviyenin üstüne çıkacak gibi duruyor. Kamerada da eksik bir kamera özelliği neredeyse olmayacak. Ekstrem bir kamera özelliği olmayacak ama 70 mm civarında 3x optik zoom yapan da bir 50 megapiksellik 3.
Telefoto kamerası da olacak telefonda. Yani hem geniş açı hem ana kamera hem de telefoto zoom kamerası olacak. Yani Redmi K80 Ultra alan bir kişi ekstrem kamera çekimleri yapmıyorsa, ben 100x yapacağım, 100x'im çok net olsun veya 4K 60 FPS'de dünyanın en stabil videosu olsun diye düşünmüyorsa efsane bir cep telefonu olacak. Ben çok merakla bekliyorum Redmi K80 Ultra'yı. S25 FE render görselleri sızdı. Onu da aynı şekilde ekrana yansıtıyorum. Birkaç da özelliği sızdı bu sızıntıyla beraber ama Samsung eleştiri noktası yapacağım bir konu var. Ona da şimdi geleceğim. Telefonun boyutları sızdı. Kaynaktan gelen. Yani bu Çinli bir kaynak bunu paylaştı. %100 doğru mu diyemeyiz ama %99 çıkıyor zaten bu paylaşımlar. 161.4 mm uzunluğumuz, 76.6 mm genişliğimiz, 7.4 mm'de bir kalınlığımız var. İncelik konusunda S24 FE 8 mm'ydi ve kare bir tasarım vardı böyle. Yanlarda eğim olmadığı için kalın gözüküyordu. 7.4 mm'ye inmesi gerçekten büyük başarı. Acaba burada Samsung bataryadan mı feragat etti? Güvenemiyoruz Samsung'a çünkü. Silikon karbon adamlar inatla geçmiyor. Eğer silikon karbona geçmişse ve 7.4 mm inceliğe inmişse tamam. Sonunda Samsung bir şey becerdi. Yine aynı bataryayı kullansa dahi 7.4 mm indi deriz silikon karbon bataryadan dolayı ama artık Samsung'un şu 5500'lere falan çıkması lazım. FE modeli yapıyorsun, birçok eksi olan bir model olacak. Bari bataryada biraz yükselt. En çok satan modellerinden bir tanesi zaten. Ekranın 2600 nit olacağı söyleniyor. Yine 120 Hz Super AMOLED bir ekranımız olacak. Şimdi S25 FE diğer modellere göre artış olarak ne sunacak bize? İşlemci de bir artış olacak. Exynos'un veya Dimensit'in yeni bir işlemcisini kullanacaktır. Snapdragon kullanmayacak kesinlikle. Yine 6.4 veya 6.5 civarında bir ekran ile geleceğini düşünüyorum. Tasarımını zaten bakıyorsunuz, klasik standart Samsung tasarımı. Samsung'a eleştiri yapacağım nokta şu. Abi Xiaomi Redmi 14C diye bir model çıkardı. İki tane dandik kamera koydu arkaya. 50 megapiksel ve 13 mü? 50 artı 8 mi? Öyle bir sensörleri var. Onun dışında da bir tane boş sensör koymuş. Ama öyle bir agresif tasarım var ki arka tarafın insanların ilgisini çekiyor. Sen ben Samsung'um dedirtmek için her modeli aynı yapıyorsun ama sıkıyor bir süre sonra. Yani A54 alan, A55 alan, A56 alan S24 F'yi aldığı zaman bir değişikliğe uğramıyor ve elde tutmadığı sürece ne anladım bu işten? Veya A55 al, elinde tut, sağlam. S24 F al, elinde tut, aynı sağlam. Ama görünüş aynı. Böyle bir arka tarafta ben bir agresif tasarım bekliyorum Samsung'dan. F modelinde mi bunu dener? Üst seviyeli modellerinde mi bunu dener? Ama değişmesi lazım. Bir yuvarlak tasarım yap, bir S25, bir S10 Plus'taki tasarım gibi yap. Biraz değerlendirmesi lazım bunları bence Samsung'un. Veya S20 Ultra, S21 Ultra'daki gibi bir tasarım dene. Yani bir modelin farklı olsun senin, ilgi çeksin ama Samsung belli bir standart kalıbı oturdu. iPhone'u bile bence geride bıraktı. iPhone bile yenilik yapıyor artık arka tarafta ama Samsung maalesef yapmıyor. Çok enteresan bir durum. Ya sızan bazı özellikler bunlar da. S25 FE'de klasik dediğim gibi 50 megapiksel ana kameramız olur. Yine 50 megapiksellik geniş açılı kameramız olur. Yine 8 veya 10 megapiksellikte 3x optik zoom yapan zoom kamerası olur. Onun dışında kamera bölümünü hiçbir şekilde değişmiyor. S20F, S21F, S22, S23, S24F neredeyse tamamen aynı kamera dizilişi. Abi bir değişiklik yapsana ya. Ya zoom kamerasını geç, 5x zoom yap. Ne bileyim, ana kamerayı birinci sensöre geç, geri kalan aynı kalsın. Üçüncü habere gelmek istiyorum. Vivo X200F geliyor arkadaşlar. Şimdi Vivo birçok modelini dünyada globale satışa çıkarmıyor. Bu sene çıkarabilir veya önümüzdeki sene. Bunlardan biri X200 Pro tanıtılmıştı. Türkiye'ye geldi ama minisi gelmemişti. Minisi çok beğenilmişti ama. Şimdi bu minisi Türkiye'ye veya globale gelmediği için acaba diyorum Vivo X200F modelini çıkarıyor. Bunu dünyada global olarak, yani Pro Mini'nin globali olarak mı satışa çıkaracak? Evet, birebir her özelliği aynı değil. Daha düşük özellikleri falan da var ama ana bazı özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Telefonda 50 megapiksellik bir ana kameramız olacak. 8 megapiksellik bir geniş açılı kameramız olacak. Yani 8 megapiksel yerine 12 falan koysaymışsınız çok daha iyi olurmuş yani. Onun dışında geniş açılı kameramızdan sonra 50 megapiksellik 3x optik zoom yapan Sony'nin IMX 882 sensörünü kullanan 70 mm civarında bir telefoto kameramız olacak. En baba özelliği bu telefonun 6500 mAh'lik bir batarya ve 90 Watt ile hızlı şarj olma desteği bize sunacak. Bu bataryaları da 7.99 mm bir kalınlığa sığdırmışlar. Mini modeli olduğu için arkadaşlar ekran boyutu yine 6.4 inç civarında olacağını ben tahmin ediyorum. Herhangi bir bilgi verilmiyor bu konuda ama çok en fazla 6.5 inçlik bir ekran olacaktır. Super AMOLED 120 Hz bir ekran. Yine 186 gramda bir ağırlığı olacak. Telefonun, yani Vivo X200 Pro Mini yerine Vivo X200F modeli dünyada globale satışa çıkarsa 500 euro civarında da bir satış fiyatıyla şöyle 29.999 civarında biz Türkiye'de satışa çıkarsa veya 34.999 bayağı satacağını ben düşünüyorum. Özellikle silikon karbon bataryaya Vivo bayağı geçmiş bulunuyor. Evet arkadaşlar, bugünlük gündem değerlendirmemiz böyleydi. Evet arkadaşlar, bugünlük gündem değerlendirmemiz böyleydi. Böyle 3 tane telefon başlık üzerinde ana konu aldım. Bunlardan biraz size bahsettim. Siz bu video serisini beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hem konuyla alakalı hem de seri devam etsin mi, böyle videolar gelsin mi, sohbet tarzı düşünüyorsanız da yorumlara yazın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.